Söyler misin bize YouTube kanalın için?
Evet arkadaşlar, 5 yıllık kürek geçmişimi burada sergiliyorum.
<laughs>
Şöyle uzun kürek çekiyoruz.
Şu anda neredeyiz bize?
Central Park'ta
Ağır mı geldik lan bu sefer?
Central Lake'teyiz şu an. Baba taksicilik yapalım mı? Bir kişilik yerimiz var.
Ha, yön çevirmek için tek tek
<laughs> One more free.
Tabii oğlum.
yapıyorsun.
Tabii. Şunu vurduğun zaman sağa dönüyor. Yani bize göre sağa dönüyor.
Bir de siyah var kanka, onu da ters yaparsan siyah oluyor. 360 döndüreyim mi sizi?
<laughs>
<laughs> Aman kardeşim, bizi batırma da ne yapıyorsan ya.
Sen sür kardeşim, biraz yorulduğun zaman biz
Sen konuş, YouTube kanalın için konuş, sonra fotoğraf.
Evet arkadaşlar, kürek böyle çekilir.
gene de
Doğuştan kürekçiyiz baba.
Buradan videonu izleyecek ailenle ne söylemek istersin?
Aileye selam söylüyorum arkadaşlar. Bakın Amerika'da böyle yaşıyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Şunlara korna çal baba. Evet.
ben sana söyleyeceğim nerede ne var diye.
Kanka, kanka şunları çıkartalım bu arada baba. Hiç söylemiyorsun.
Evet.
Ben yalnız ben de takıyorum sanki ben şey.
Benim Muzaffer olduğumu anlamayacaklar maske. Şimdi Ankara Üniversitesi'nde kürek çekiyorum. Antrenmana gitmişiz. Yeni bir kız başlamış küreğe. O yanımda çekiyor. Ben de hemen yanaştım. Dedim nasıl gidiyor? Öğrenebildim mi?
<laughs> Ya anladım hemen he.
<laughs> Bir sağ çekiyorum, bir sol. Bir sağ çekiyorum, bir sol. Şu adamı değil mi? Biraz şey, çocuk ben nerede?
Tamam kanki, videoyu durduruyorum.
Tamam. Tamam, düz git. Bas kanka. Çok yanlış. Şimdi bunu çok döndür. Aşağı indiriyorsun kanka, böyle şu yuvarlak hareketi yapıyorsun. Heh.
Şöyle.
Aynen öyle. Yuvarlak. Dönüyor.
Harikasın.
Aynen. Kardeşim.
Evet, bugün Central Park'ta kanka sağa çek, sağa çek.
Ayaklarını uzatabilirsin mesela çarpmasın diye. Heh.
Lan biz balık değiliz.
Tamam oğlum, sıkıntı yok, orası şey değil.
Harikasın. Bak arkada da iki kule manzaralı kürekçi manzarası oldu şu an.
Şöyle güzel bir fotomuzu çekelim.
Şöyle bir fotonu çekeyim. Evet, harika.
Aslında sağlı gitsek iyi. Kanki sen konuş YouTube kanalın için.
Evet, şu an konuşuyorum. <laughs> Central Park'ın içindeyiz.
Ahmet gel.
Ortasındaki gölde şu an botla dolaşıyoruz.
Devam et oğlum, ben şey yapmayacağım.
Çok güzel, yemyeşil her yer.
Dolaşalım, bütün gölü bir turlayalım ya.
Bir turlayalım, bir bakalım. Ne var ne yok. Göl canavarı varmış, öyle duydum.
Van Gölü canavarı.
Bu büyük yeşil.
Kardeşim şu tarafa doğru, şu tarafa doğru gider misin? Bak. Bak orada sanki balıklar var kanka benim.
Ay çok.
Oraya mayoyla gelmişler ya. Hatta soyulmuş.
Aman aman.
Soyulmuş ağaçların şeyleri, dalları çarpmışlar. Evet, helikopter şu an Süleyman'ı arıyor. Bu harika kürekçiyi. Haberlere çıktık şu an. Harikası. Kanka şu sol foto çok çektim.
Kanki foto çekiyor mu?
Daha çekeyim. Ya videoyu çekiyorum.
Geniş açıdan çeksene.
Geniş açı, geniş açı. Rahat ol. Ahmet.
Saçın başın nasıl?
Kanka dur. Saçını bir düzelt. Ama bunları şöyle ikisinin ortalığı.
Ya bunlar düşmez zaten bu arada, sıkıştırmışlar bunu. Düşenlerden değil bu.
Kürek düşüyor diye değil de dengesini bozabilir. Çıkartırken evet, harika manzaralar. Aha şu şeyin arkasına gidelim.
Oo.
Köprü altına gidiyor.
Köprü altına mı?
Köp şey diyorum ya.
Bir köprü altına geç.
Şu let's get us to.
Kanki o kadar ben prof değilim. Sen birkaç tane fotoğrafımı çek. Sen sonra buraya gel.
Nasıl oğlum, bildiğin sen doğuştan kürekçisin. Şu endama, şu kol açışına bak ya. Şu verdiğin açıya bakar mısın? Bak küreği nasıl sokuyor bak.
<laughs>
Evet yavrum benim ya.
Nasıl gaza getir?
Senin anan kürek çekmen için doğurmuş.
Kırmızı kürek var.
Karayip korsanları.
Evet, Karayip Korsanları Episode 3. <laughs> Sahne 5. Şu kızlara yanaş kardeşim.
Aman aman. Başımıza bela açma.
Oğlum dönme ne abi? Nereye gidiyorsun?
Ha, ters mi gittim? Kalkar.
Adamlar
Yani bilmiyorum. <laughs> Yani buraya buraya, come on.
şaka yapmıştık, onlar geri dönüyor yani.
Come here. Evet güzel, harikasın. Süleyman bizi kaçırıyor. Nereye? Tenha yerlere götürüyorsun bizi. Hayırdır?
Kanki foto, foto.
Kanka bayağı foto çektim yalnız.
Hikaye çektim mi böyle 15 saniyelik?
Yok.
Herkes de bağırıyor etraftan.
18. Now you are 18. Tamam baba. Hazır mıyız?
Bas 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 git ya, hiçbir şey yok.
Hazırız kardeşim, köprü altından geçiriyorsun.
Hiçbir şey yok değil mi?
Aynen.
Videodayız. Bas.
Aman ya baksana.
Ah.
İvmelendiriyorum. Kardeşim kanat çalışmadım boşuna ya adam ya.
<laughs>
Of.
Baba ya şu küreği kaldıramıyorum. Ayağım. Şuraya bir açın bakayım şuraya.
İşte ha.
Daha ne yapayım lan?
Ha bu olabilir yani. Kanka suyun altındaki süren daha hızlı olursa daha verimli oluyor.
Kanka geri giderken
Ha?
suyun içine değince şey oluyor. Düşüyor.
Ha?
Sağ taraftakilere çarpma. Sollu.
Ay onlar.
Bakayım. Şey etrafında bir tur atalım.
Aa, bir tur atılabilir galiba ha.
Tamam.
Kardeşim yakıt çok gidiyor ama bak hızlı git.
Daha var ya 15 dakika sonra böyle bir 15 dakika oldu. 15 dakika sonra
Tipimi alırım kardeşim bak çok <laughs> dolandırıcı.
<laughs> Ya Ahmet sen de geç oğlum, ne olacak sanki ya, Allah çıldıracağım.
böyle tipi verilir kardeşim.
Ama sen düz çektin, niye yan çekmedin?
Ha, yan çekeyim kardeşim.
Ha video.
Sen bunları kırparsın.
Tamam gidiyor.
Başla başla, manzaran iyi.
360 döndürür müsün? Bu en tehlikeli hareket.
Drift mi yaptırıyorsun?
Bu en tehlikeli hareket. Bak bunu böyle yapıyorsun böyle.
<laughs>
E peki ya...
<laughs> Kafa gitti lan.
Şey yapıyor.
Şu olması lazım da.
<laughs> Şimdi düz git.
Şunu yapalım.
Şimdi geri geri götür.
Ha?
Şimdi bizi ileri doğru gönder.
Şimdi siyah çekeyim sadece.
<laughs>
Siz gidin geri geri. <laughs> Oha öyle lan.
Ama sanki böyle batıyoruz.
Oha tek başına. Yok iki kişiler. Tamam.
Sanki böyle batıyoruz kanki. Öyle değil, dengesiz gitti yani.
Kanka bir saniye ya. Açımı bozma. İnşallah yanındaki kızdır ya. Kız kıza gelmişlerdir.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Kardeşim işte kız kıza yani. Daha doğru olan. <laughs>
<laughs>
Tamam şimdi dönüyorum. Şunların yanına basıyorum tamam mı? Drift yapıyoruz bu arada solda.
<laughs>
Hazır mıyız?
Bunlar kız ya ikisi de. Eğer çok merak ediyorsanız vereyim sana o
Ben merak etmiyorum kardeşim. Benim başımı belaya sokmayın.
information.
Bak bak şimdi bak. Engelleri aldım.
Aman yavaş, bana vuracağım bana.
Normalde bu kadar eğiliyorum ben.
Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz kardeşim.
Kardeşim iki kürek bir kürekçiye yenileceksiniz.
Bir tripod, bir kamera, bir muzaffere yenileceğim.
La çok iyi oldu ya bunu yapmamız. Allah çok daha güzel oldu.
Vallahi şu an harika oldu. Bir de batarsak var ya.
<laughs> Tam ortada. Timsah mimsah çıkmasın anasını satayım. Gerçi Central Park.
Yılan fırlıyormuş.
Central Park'ta timsahı bırakmazlar.
Central Park'ta yılan var diyorlar.
Tamam, yılan olsun kardeşim.
Su yılanı.
Vardır herhalde, o normal ya.
Görüyor musun?
Sazan olur, yılan da olur. Problem değil de timsah da olmaz ama ya.
Kardeşim benim gördüğüm sazan olabilir bir saniye.
Timsah yok canım, manyak.
<laughs> Benim gördüğüm şurada iki sazan var galiba.
Ne?
İşim değil ya.
Evet, harikasın.
<laughs> Diyor ki bağır.
Vay.
Aa, onlara doğru çekiyor da ya. <laughs> Aman aman Ahmet, kontrol edemezsin.
Bir şey yok ya. Devam devam. Devam devam. Teğet geçeriz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sen uyuyor. Harikasın. Ha. Oh no, oh no, we gonna hit. We gonna hit.
Saat kaç?
23 geçiyor.
Ben hiç bakmıyorum bile. Evet, dönüş yolundayız.
Beni navigate edin.
Düz git, düz git. Biraz daha şu tarafa doğru git.
Kardeşim sol yap, sol yap. İyice şuradan. Bak Fatih Sultan Mehmet karadan götürmüş kardeşim. Senin neyin eksik? Bir deneyelim. Merak ettim, bir deneyelim.
Evet, harika. Evet. Merkeze doğru gidiyoruz. Baya güzel bir trip oldu. Yani tekne tribi harikaydı. Bak bak, dans ediyorlar orada. Ne yapıyorlar orada ya? Nehrin başında.
Ama şimdi gidecek mi?
Kaplumbağa istila. O ne lan? En büyüğüne bak. En büyüğüne bak.
Büyüğüne bak.